Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere bit pazarından aldığım kıyafetleri gösteriyorum. Eğer bit pazarına gittiğim videoyu, yani Antalya'nın en tehlikeli semtine gittiğim videoyu izlemediyseniz, şimdi şuraya bir yere falan <laughs> tıklayın derdim de daha o seviyeye ulaşmadım YouTube'da. Ya kanalıma girince görürsünüz zaten o videoyu. Direkt başlayalım o zaman. İlk olarak bu üzerimdeki parçayla başlıyoruz. Bu üzerimdeki düz, beyaz, artık uzun kollu tişört mü olur, kazak mı olur bilemiyorum. Yabancı bir marka. Büyük ihtimal yurt dışından alınmış bir şey. Aldığımda rengi biraz tozlu gibiydi. Yıkadım, eve geldim böyle. Pervane şu beyazlar için olan deterjanıyla yıkadım. Bayağı bir renginde açılma oldu. Gerçekten çok iyi. Fiyatına geliyorum. Hazır mısınız? Fiyatı bir lira. Şu üzerindekinin fiyatı bir lira. Dediğim gibi fiyatı bir lira. Yani bir liraya siz kıyafet adına bir şey alabilir misiniz bilmiyorum. Yani gerçekten bir liraya şunu aldım. Harcadığım en iyi bir liraydı. Şimdi bir diğer parçaya geçelim. Bunu e, diğer parçada üzerinde denemek için giydim. Beyaz olsun diye. Mükemmel derecede, aşırı derecede, had safhada, orada burada, sağda solda efsane bir deri ceket. Tam bir vintage deri ceket. Bakın şöyle bir ceketi Instagram butiklerinde falan vintage sayfalarında abartısız söylüyorum, üç yüz liraya net satarlar yani. Hadi bilemedim üç yüz, iki yüz elliye satarlar yani şu ceketi. Ben bunu ne kadar aldım biliyor musunuz? Bu ceketi beş liraya aldım. beş lira, beş, beş. Abi şunun güzelliğine bakın ya. Şu ceket beş lira ve vintage. Abi şu an yaz geliyor. Mevsimi değil ama kolları biraz şey oldu. Mevsimi değil ama bu neydi şimdi? Mevsiminde o kadar güzel kullanılır ki bu ceket. Kol kesimine falan bakın, böyle ince, inceden kalına doğru. Şunun duruşuna bakın ya. Yani beş liraya beş gün ekmek yemem, gider ceket alırım. Aşırı iyi değil mi ya? beş liraya deri ceket, hem de vintage. Gidip orada, burada butiklerde, Instagram butiklerinde falan üç yüz dört yüz lira vereceğime, iki yüz lira vereceğime giderim mis gibi bit pazarından alırım yani. Neyi var bunun? Bunu ilk alırken adam ne kadar demişti? on lira mı ne dedi? Yanlış hatırlamıyorsam on lira dedi. Bir mont var. Onu da hatırlıyor olabilirim. İşte on liradan pazarlıkla beş liraya aldım bunu. Diğer parçaya geçiyoruz. Ceketin markası yoktu. Yani içerisinde herhangi bir etiket yok. Bunda da Esprit yazıyor. Bu da böyle hırka tarzı. Kolunda şöyle bir detay var. Çok güzel. Dar kesim gibi. Aslında bedenime biraz küçük ama oluyor bana. Denedim orada alırken.
Bu da böyle görünüyor. Ya aslında bunu şimdi kullanabilirim. Akşamları sahile falan giderken hava hafif esiyor ya da yaz mevsim geçişlerinde falan. Çok güzel. Dar ama güzel yani. Sevdim. Fiyatı geliyor. Hazır mısınız? Şu mükemmel hırkanın H and M'den falan alsanız yüz liraya falan alırsınız bunu ya da ne bileyim, en basitinden bir kotondan şöyle bir hırka alsanız altmış yetmiş lira. Hazır mısınız? Are you ready? iki lira. iki, iki. Şu iki lira. Hemen diğerine geçiyorum böyle. Şimdi biraz altlara geçelim. Alt kısımlara. Kamerayı sabitledim. Altı nasıl göstereceğim bilmiyorum. Giymem herhalde. elli kuruşa kıyafet alabildiğinizi düşünsenize. elli kuruş. Yani ekmek yok bu devirde. elli kuruş. Yani düşünüyorum düşünüyorum elli kuruşa ne alabilirim, ne alabilirim? Ya beş tane sakız falan alırım herhalde. Şunu elli kuruşa aldım. elli kuruş. elli. bir liranın yarısı. Abi şunun güzelliğine bakar mısın? Angry Birds'ın İngilizce karikatürü var üzerinde. Ve elli kuruş. Bunu satan adam karısıyla kavga ediyordu. Karı koca satıyorlar, tamam mı böyle? Çok aşırı derece. Bu tezgahları çok kalabalıktı. İşte fiyat davasına falan kavga ediyorlardı. Adam dedim ki ne kadar abi dedim, üç buçuk lira dedi, tamam mı? İşte abim bir şey olmaz mı şöyle şudur budur falan. İşte karısına söyledi. Karısına gittim, karısına bayağı bir şey yaptım. Ablacığım işte öğrenciyim, hep geleceğim bit pazarı şöyle böyle. Kadın dedi ki ne veriyorsan ver dedi. elli kuruş verdi ve bunu bana verdi. elli kuruş. Şimdi bir diğer alta geçiyoruz. Şu an şu elimdeki aldıklarım arasında en pahalısı. Çünkü Adidas yani. Vintage olsa Adidas'lar pahalı oluyor. Bu da büyük ihtimal yurt dışından alınma bir şey. Çünkü garip garip etiketler var. Adidas'ın şu meşhur çıt çıtlı şeyleri var ya, eşofmanları. Onlardan. Boyu bir tık bana uzun ama güzel oluyor. Fiyatına hazır mısınız? Fiyatına altı T L. altı. altı liraya eşofman almak, hem de vintage, Adidas vintage. Bunu da çok gördüm Instagram butiklerinde. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz lira civarı falan bir şeye satıyorlar. Yani altı liraya gidip böyle bir şey almak. Ya siz şimdi diyeceksiniz işte oha niye o kadar ucuz, niye bu kadar o zaman ucuz. Siz şimdi diyeceksiniz madem o kadar ucuz niye çok fazla bir şey almadın falan filan. Ortam nasıl bir ortam biliyor musunuz? Böyle yere sermişler kocaman bir halıyı, bir salon büyüklüğünde. Örnek veriyorum, bir tezgahtan bahsediyorum. İşte tepeleme kıyafet yağmışlar, tepeleme kıyafet yağmışlar. İçerisinde çöp kıyafetler de var, bok gibi kıyafetler de var. Ya bu şekilde kaliteli kıyafetler falan da var. Vintage olarak, marka olarak falan. Ama kendiniz böyle kazıya kazıya, kazıya kazıya bulacaksınız. Yani saatlerinizi vereceksiniz oraya. Öyle kolay çıkmıyor çünkü. Çünkü öyle kolay çıkmıyor çünkü. Şimdi benim en sevdiğim parçaya geliyoruz. Ya da onu en sona mı bırak? Onu en sona bırakayım ya. Durun. Diğer ceketi göstereceğim.
Bu da bir diğer ceket. Bu şey pek eski bir şey değil, yeni gibi. Ama neden onların arasındaydı bilmiyorum. Defacto'nun galiba bu, D F yazıyor. Galiba Defacto bu. Güzel ceket yani. Yani dört lira eder mi derseniz eder herhalde. dört lira çünkü bu. Bunu da bir deneyim istiyorsanız. Üşendim şimdi, düğmeleri kapalı, açamam. Bu da böyle bir ceket ve dört lira. Şurada detayları vardı ha. A falan yazıyor şurada. Şurada detayı falan var. dört liraya şu ceketi almak, keten galiba bu. Gerçekten çok iyi. Hani imkanım olsa yani sürekli vaktim olsa, haftada bir kere kuruluyor o pazar. İmkanım olsa giderim, bütün gardırobumu oradan dizerim. Yazlığımı, kışlığımı hepsini oradan dizerim. Ya bazı insanlar diyor bit pazarı mı ıy falan oluyorlar. Lan sana ıy. Bit pazarı abi yani nasıl al- ya gidip görmeniz lazım bit pazarlarını ya. Ya bakıyorsun lan burada ne iş var bunun falan diyorsun. Eve atıyor, getiriyorsun, bir kere makineye atıyorsun, sıfır gibi kullanıyorsun. Şimdi benim en sevdiğim parçama geliyoruz. Cidden en sevdiğim. Bu mükemmel vintage mont. Hem de Little Big marka. Little Big'in büyük ihtimal doksanların ya da seksenlerin modeli. Mükemmel derecede iyi bir mont ya. Abi şunun güzelliğine bakar mısınız? Kolların güzelliğine falan bakın. Şurada aynada da kendime bakayım. Yani keşke tekrar kış olsa da bunu giysem, değerlendirsem. Bunu Instagram'a ne fotoğraflar atılır ya. Şuna bakın. Cebi nerede lan? Cidden bayıldım bu monta. Ve bu mont ne kadar biliyor musunuz? Söylemeyeceğim. Birazdan söyleyeceğim. Merak edin. <laughs> Çünkü çok güzel değil mi ya? Abi aşırı iyi mont ya. Yaka detayları, kol detayları falan. İç kısmında böyle Little Big falan yazıyor. Ve aldım bunu, tamam mı? Tezgahta o kadar temiz duruyordu ki. Eve geldim, yıkadım yine. Dedim lan hadi vintage bu tamam, e, okey ama işte beyaz renkli gibi, kırık, tam beyaz değil de kırık beyaz. Nasıl böyle bu kadar temiz kalmış falan filan dedim. Eve geldim, sadece arka kısmında birkaç leke vardı. O da böyle yere sürtünmekten falan oldu büyük ihtimal. Makineye attım, fıstık gibi oldu. Bakayım şuradan. Böyle yapınca bir tık <laughs> keko gibi oldum ama cidden çok iyi. Fiyatını söylüyorum. Hazır mısınız?
Hazır mısınız bu montun, bu mükemmel montun fiyatına? Tezgahta bulduk bunu, tamam mı? Adam önce on beş lira dedi, tamam mı? İşte pazarlıklı, cartlı curtlu on liraya indi. Ben dedim ki çok istedim onu. Ya on beş lira da olsa alırdım ben bu montu. on beş lira hiçbir şey yani bu mont için. Fermuarını falan alırsın on beş liraya. Her neyse en son adamla pazarlık ettik. Bayağı bir pazarlık ettik ve beş liraya indirdik. Şu mükemmel montu beş liraya aldık. Yani adamlar bilmiyor da mı satıyor, hayrına mı satıyor ya da onlara bedava geliyor. O yüzden mi böyle kar ediyorlar? Bilmiyorum. Ben mesela bu montu alsam, kendime bir Instagram butik sayfası açsam satarım üç yüz liraya bu montu. Herkes alır yani. Almayan da ne bileyim. Yani şu montu beş liraya yani. Ya tabii Instagram sayfasında beş liraya satmam da üç yüz liraya satarım. Şurada falan iplik detayları falan var. Sıkabiliyorsunuz isterseniz. Benim için çok karlı bir alışveriş oldu. Şimdi final haftam olduğu için bu hafta gidemeyeceğim. Ee, Antalya'da Zeytinköy'de biraz tehlikeli bir semt. Onun da videosunu çektim zaten. Zeytinköy'de e, haftada bir gün pazar günleri. Daha doğrusu cumartesiyi pazara bağlayan gece kuruluyor bu pazar. İşte geliyorlar sabaha karşı toplayıp gidiyorlar, ondan sonra geceleri kuruluyor. Yani imkanım olduğu sürece gidip yine böyle kıyafetler almayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok ucuz ve çok efsane kıyafetler. Ya bu şu kıyafeti paranız olsa da bulamazsınız yani. Ben böyle vintage bir mont istiyorum işte şöyle olsun böyle olsun falan diye bulamazsınız yani. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Montla aşk yaşıyorum galiba. Pembenin kürkü vardı ya şeyde, Cennet Mahallesi'nde. Kürkünü giy, pembe kürkünü giy. İşte o kürk eşittir pembenin kürkü. Pembe eşittir ben. Ne, neyse arkadaşlar, aldıklarım bu kadardı. Bir tane daha kazak var. Onu yıkadım. Yani normal gri bir kazak. Onu da bir liraya almıştım. Islak şimdi göstermek istemiyorum. Dümdüz bir kazak. bir liraya aldım bunu. O biraz yıpranmış gibi ama. Siz aldıklarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum yapın. Yorumda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü YouTube'da büyümem lazım, ilerlemem lazım. Boşuna girmedik bu işe. Teşekkürler izlediğiniz için.
Beni beni vurdu beni, pusuda düştü dedi, puştun biri ahım aldı, belalar başa kaldı. Beni beni vurdu beni, pusuda düştü dedi, puştun biri ahım aldı, belalar başa kaldı.